Ey her şeyi mucizevi biçimde yaratan Allah'ım! Sen yaratıcılığın en güzel ve en mükemmel mertebelerinde bir ahsenül halikînsin. Senden başka ne bir yaratıcı var, ne de bir terbiye edici. Ne eşin, dengin, benzerin var, ne de yardımcılara ihtiyacın. Şirkin her türünden sonsuz derece münezzehsin, âlisin, yücesin. Hazreti Salih aleyhisselamı Semud kavmine rehber tayin ettin. Dişi deveyi bir mucize olarak gönderip onları imtihan ettin. Onlar gibi bizi de canlı ve cansız nice varlığı mucizevi bir şekilde hizmetkar kılmanla büyük bir imtihandan geçiriyorsun. Bu büyük şerefin farkında olmayı, nankörlük etmemeyi ve hakkıyla sana şükretmeyi bizlere nasip eyle. Ey taştan ve topraktan varlıkları yaratan, besleyip büyüten Halık'ım! Bizi de topraktan yaratıyorsun. Topraktan yetiştirdiğin çeşit çeşit nimetlerinle besliyorsun. Orucumuzla yaşadığımız açlık, bu nimetlerinin ne derece önemli ve kıymetli olduğunu bize fark ettiriyor. Hayatımızın da, rızkımızın da senin kudret ve rahmet elinde olduğunu daha iyi anlıyoruz. Biz son derece aciziz, zayıfız, fakiriz, cahiliz. Bir gün gelecek yine toprak olacağız. Ancak şüphesiz iman ediyor ve inanıyoruz ki bizi tekrar diriltecek ve ebedi bir hayat ihsan edeceksin. Ebedi alemin saniyeleri ve orada ikram edeceğin nimetlerin sayısınca sana hamdolsun. Ey Rabbim! Salih aleyhisselamın kavmine sarf ettiği sözlerini Kur'an vasıtasıyla biz de işitiyoruz. Onun gibi diyoruz. Yalnız sana ibadet ediyoruz. Zira senden başka ilahımız yoktur. Sen bizi topraktan yaratan ve onun üzerinde güzel bir ömür nasip eyleyensin. Elhamdülillah, sana sonsuz hamd ve şükürler olsun. Kusurlarımızı ancak sen affedebilirsin. Öyleyse yalnız sana tevbe ve istiğfar ederiz. Şüphesiz sen bize canımızdan daha yakın olan karipsin. Kalbimiz, dilimiz ve halimizle yaptığımız her türlü dualarımıza cevap veren mucipsin. Ey Rabbim! Dualarımızı, ibadetlerimizi, zikir ve tefekkürlerimizi yüce katında makbul eyle. Ramazan ayının her bir anını bizim için bereketli ve faziletli kıl. Amin.